Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz. Şimdi arkamı döndüğümde göreceğiniz şeye inanırsanız yüz like, inanmazsanız <clears throat> eksi beğenmeyin. Dönüyorum ve döndüm. Evet. Çüşt. Çüş, bu ne? Hayvan öküz dünyaya ne yaptın diyeceksin. Şimdi arkadaşlar ben flat bir dünya, yani şu dün bildiğimiz dünya var. Oraya bir stadyum inşa ediyordum. Bir kez oyundan çıktım. Şarjım bitmişti. Ve döndüğümde bu manzarayla karşılaştım. Flat dünyayı bu hale getirmiş. Üstüne sular dökülmüş. Hani bana göre Minecraft fiziğine aykırı bir şey. Nasıl oldu anlamadım. Şimdi gördüğüm zaman göreli birkaç dakika oldu. Hemen videoya çektim. Neyse şey göstereyim. Ben şu an hala şoktayım. İnanamıyorum böyle bir şey olduğuna yani. Kendim de yapmadım. Zaten böyle bir şey niye yapayım ve kendim nasıl yapayım yani. Girdim, çıktım, girdim ve bu halde. Nasıl oldu anlamadım. Gördüğünüz gibi flat bir dünyayı bu hale çevirmiş. Benim Minecraft'ta bir arıza var <laughs> galiba. Çok, çok tuhaf yani, içi de gravel dolu. Yani burada soyunma odalarını falan yaptım. İşte arkadaşlar bakın içinde galiba su var buraları. Yani de içinden su iniyor aşağı yani. Çok kötü bir halde. Çok tuhaf bir şey. Anlam veremedim. Bakın içi stone'la dolu, nasıl oluyor o iş? Burası dümdüz yani. Da şurada bir kale vardı. Bakın heh, tamam. Ne oldu ben de anlamadım. Hmm, şoktayım hala. Burada benim iki günlük emeğim var. İki gündür bu stadyumu yapmaya uğraşıyorum. Size de gösterecektim. Hani şuraya bakın. Bu ne? Bu ne? Fiziğine aykırı Minecraft'ın fiziğine aykırı nasıl bir şey böyle oluyor? Ha? Gerçekten yani şuna bakın. Bildiğim burada değil, bu çukur oluşmuş yani. Sel basmış. Kıyamet kopmuş. Allah muhafaza. Kıyamet kopmuş yani burada. Yer, dünya yerin içine çökmüş. Bu ne? Ay yemin ediyorum ne ya?
Oha, bir de lav akıyor yani, bakın. Lav akıyor, bak bak bak. Bak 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 bak. Bak. Şimdi girince ne oluyor bak.
Levent çiştiğimde niye söylemiyorsun? Ha? Baba görmese çocuğu ne olacak?